Ay, Dudu uyandı mı acaba? Bir bakayım. Yok, uyuyor. Oh, ne güzel bir geceydi. İçkilerimiz, yemeklerimiz, müziğimiz, her şey harikaydı. Tadı damağımda kalan bir gece oldu. Oh. Şimdi zorlanıyorum ama yedi hafta sonra insan olunca bu müzikle, Dudu'yla ne güzel dans edeceğim kim bilir.
Sihirli sabahlar Taceddin'ciğim.
Hoş geldin Perihan. Sana da.
Aa, Dudu burada uyuyakalmış.
Maalesef öyle oldu. Benim sihirlerim olmadığı için de onu yatağına taşıyamadım.
Ay, Peri T V'de romantik müzikler. Ay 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 ay, içki kadehleri. Oo.
Dün gece beraber şarap içtik, müzik dinledik, romantik bir gece geçirdik.
Sahi mi? Ay çok sevindim. Hangi dağda kurt öldü?
Ya çok üzüldüm Perihan. Bana ne dedi biliyor musun? Sen eski Taci olduğunda hala beni sevecek misin diye sordu. Eğer insan gibi görünürken karşına Perihan gibi birileri çıkarsa beni unutup onlara bakar mısın dedi.
Yani Taceddin, şeytan git şu Dudu'yu uyandır, yaygarayı bas isyan et diyor. Biz dostuz yahu, biz dostuz. E, aklını benle bozmuş bu kadın.
Kızma ona be Perihan. Ona göre sen güzelmişsin, kariyer sahibiymişsin, akıllıymışsın. Bunları kıskanıyor.
Bırak, bırak Taceddin, bu, bu dostluk değil, yok.
Taci?
Dudu, bütün bu duyduklarım doğru mu?
Tabii ki değil. Çünkü benden güzel, benden akıllı değilsin. Kariyerin ise eh, tartışılır.
Öyle mi Duducuğum? Peki, peki o zaman. İşte al kariyerimi. Bakalım Taceddin bugünden sonra seni daha mı çok sevecek? Dene Dudu. Dene de gör bakalım.
Ne yaptın sen bana?
Bugünden itibaren Periler Heyeti Başkanı sensin. Bir başkan olarak bütün sihir yetkilerimi sana veriyorum. Şimdi gidip durumu Periliçe'ye de anlatıyorum ve bu diyarı artık terk ediyorum. Kıskançlıklarından, bu kıskançlıkların yüzünden dostluğumuzun bozulmasından bıktım artık. Ne halim varsa gör Dudu. Ben burayı terk ediyorum.
Dur Perihan dur, nereye gittin? Of Dudu, bir de arkadaşı olacaksın. Perihan'ı nasıl böyle gönderdin? Görmedin mi nasıl da üzüldü? Bir gitme deseydin.
Ah, diyemem, diyemem. Çünkü artık periler heyeti başkanıyım. Ha! İktidar. Hmm, hoş bir duygu.
Pembe rüya,
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.